Hünkârım, affınıza mağruren biz Murat Efendi'nin bestesinde ne gibi bir emare arıyoruz?
Biraderim Murat Efendi, Şehzadeliği döneminde Scaglieri Nam ismindeki adam sayesinde masonluğa geçti. Rodos locasında takris edildi. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesinde ve şehit edilmesinde masonların parmağı vardı. Masonlar payitahttaki büyük localarını biraderi Murat Efendi zamanında kurdular. Biraderim onların gücünün farkında değildi. Onu tahta çıkardıkları vakit hem güçlerini fark etti hem de ondan neler istediklerini. Kim bilir belki de ondan öyle şeyler istediler ki biraderim deli taklidi yaparak tahttan ayrılabileceğini düşündü. Kim bilebilir? Çalınız İsmail Hakkı Bey. Bu Scaglieri Mahmut Paşa tanır. Bir cemiyet kurdu. Mason olan biraderi, yani Murat Efendi'yi tahta çıkaracaktı. Bizi tahttan indirecekler, belki de amcam Sultan Abdülaziz gibi katledeceklerdi.
Allah.
Lakin biz haberi daha evvel aldık. Bir kısmı tutuklandı, Scaglieri Yunan'a kaçtı. Murat Efendi ile alakalı sıkı tedbirler aldık. Bir daha masonlar onunla temasa geçemediler. Masonlarda vasiyet sistemi, büyük üstadın ölmeden evvel yerine birini vasi ilan etmesiyle alakalıdır. Murat Efendi'yi çırağına kapattığımız vakit bu bağ kesildi. O günden sonra ne Murat Efendi onlara yeni vasiyi işaret edebildi, ne de masonlar yedinci üyeyi ondan öğrenebildi. Şimdi Murat Efendi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Vasiyetiyle yerine birisini bırakması gerek. Bu beste yerine bıraktığı mason biraderini işaret ediyor. Lakin bunu nasıl çözeceğiz?
Hünkârım, Murat Efendi'nin vasiyeti sadece bize gelmedi. Pek çok yere gönderilmiş. Hatta gazetelere bile. Eğer biz bu besteden vasinin kim olduğunu öğrenemezsek, o takdirde masonlar tekrar büyük locayı kuracak güce ulaşacaklar.
İşte bu sebeple çalınız İsmail Hakkı Bey.